Yani işte diyorsunuz ki herkes Airbnb işinden çok para kazanacağım. İşte hepimiz hanım köşeye döneceğiz ama bir de müşteri tipi var. İşte benim gösterdiğim gibi her taraf her tarafa katmış. Şurada bakın yerlerde benim herhalde yastığımı yedi, koltuğumu yedi. Şurasını gösteriyorum. Yani biraz önce aldım zaten. Yani işte bir de bu, bu müşteri tipiyle uğraşıyorsunuz. Yani hiç temiz değil. İşte müşteri de seçemiyorsunuz ki bunun daha önceki review'leri beşti. Yani bu beş olan bu şekilde bıraktıysa artık diğer müşteri tipini size hiç düşünemiyorum bile. Şimdi diyorsunuz ki ne yapıyor bu? Bakın Airbnb müşterisi çok basit olan bir yeri nasıl bırakmış. Yani Airbnb'yi dışarıdan kolay zannedenler, bakalım dolabı açayım. Dolapta işte sütleri, çilekleri. Ondan sonra evin durumuna bakın. Evin pisliğine bakın. Yani buraya diyeceksiniz ki kaç para ödedi bu adam? İşte günlük yaklaşık olarak dokuz gün kaldığı için seksen dolara geldi. Ama gördüğünüz gibi tuvalet kağıtları her tarafta. Yani Airbnb dışarıdan herkese çok kolay gibi gözükse hangi tip müşterinin geleceğini bilmiyorsunuz. O yüzden bu işler çok kolay değil. Yani uğraştır bunlarla. Masayı görüyorsunuz. İnanılmaz ki, ki ben biraz aldım. Şuraya bakın, kaşık düşürmüş. Ta arka tarafa. Yani bu sehpanın arka tarafına. Zahmet edip almamış bile. Ben şimdi alıyorum. Ay, kalkamadım masadan da. Şöyle de kaşık. Yani ne diyeyim size? Her taraf hayvan kılı. Şöyle göstereyim. Köpeği vardı. Köpeği halıyı yemiş. Ne diyeyim size? Halıyı yemiş derken bakın hangi halıyı yemiş. Daha bu halıyı bu adam ilk defa kullandı. Daha yeni koydum. Köpek gelmiş bunu yemiş. Yani şunun altındaki halı parçaları buraya ait. Ne diyeyim size? Yani Airbnb sizce kolay mı? Yerde gördüğüm siyah parçalar nereden derken işte burada herhalde köpeği de benim buradaki yastıkları yedi Airbnb evindeki. Yani siz olsanız ne yaparsınız? Airbnb aklınızda bulunsun. Hayvanınız falan varsa elli dokuz dolara bir sigorta alıyorsunuz. Yani adam onu da almamış. elli dokuz dolar sigorta alsa cebinden ödemek zorunda kalmayacak. Şimdi biz Airbnb ile kavga edeceğiz.
Son olarak Airbnb e, müşterisinin size son golünü gösteriyorum. Bakın, bu benim sokak. E, adam çoraplarını bile burada bırakmış. Adamın çorapları. Bakın. Ötekisi de, görüyor musunuz? Yani siz böyle sokağa giderken Airbnb'de kaldığınız zaman çoraplarınızı orada veya evde sokağın önünde bırakıyor musunuz arkadaşlar?